Toplumumuzu birleştiren temel değerler. Toplumun huzur ve birliği, ortak değerlerle korunur. Din, bu değerlerin en önemlisidir. İslam dini, insanların birlikte yaşamasını sağlayan temel ilkeler sunar. Tevhid inancı, Allah'ın birliğine inanmayı ve farklılıklardan dolayı ayrılığa düşmemeyi öğretir. Kardeşlik bilinci, insanların bir aile gibi birbirine bağlı olmasını sağlar. Saygı ve hoşgörü, farklı inanç ve düşüncelere saygıyı, adalet ise herkese hakkını vermeyi öngörür. Yardımlaşma ve dayanışma, zor durumda olanları desteklemeyi içerir. Hazreti Muhammed ve Ehl-i Beyt sevgisi de Müslümanlar arasında birlik ve beraberliği güçlendirir. Bu değerleri yaşamak ve çevreye örnek olmak, huzurlu bir toplum için şarttır. Vatan, ezan, bayrak ve şehitlik. Vatan, bir milletin üzerinde yaşadığı toprak ve kimliğinin ifadesidir. Vatan, din, dil, örf ve geleneklerle anlam kazanır ve uğrunda can verilmesi kutsal bir değerdir. Ezan, Müslümanların ibadet vaktini bildirir ve İslam'ın sembolüdür. Bayrak, milletin bağımsızlığını ve birliğini simgeler, uğrunda can veren şehitler, milletin en değerli kahramanlarıdır. Şehitlik, Allah yolunda vatan, din, namus ve can güvenliği için mücadele ederken ölenler için verilen en yüksek unvandır. Bu değerlerin korunması, her bireyin görevidir. Mübarek gün ve geceler. Müslümanlar için dini bayramlar ve kandiller, ibadet, dua, tefekkür ve kardeşlik duygularını pekiştiren özel günlerdir. Ramazan Bayramı, Ramazan ayının sonunda kutlanırken, Kurban Bayramı Zilhicce ayının onuncu gününden itibaren dört gün süresince kutlanır. Kandil geceleri ise Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleri gibi önemli dini günlerdir. Bu günlerde Müslümanlar camilerde toplanır, Kur'an okur, nafile namaz kılar ve dua ederler. Mübarek gün ve geceler, Müslümanların dini değerlerini hatırlaması ve yaşatması için fırsattır. Özetle, toplumun birliğini sağlayan temel değerler, dini ve manevi ilkeler, vatan, ezan, bayrak ve şehitlik ile mübarek gün ve gecelerdir. Bu değerler, bireylerin sorumluluk bilinciyle yaşaması ve çevresine örnek olmasıyla korunur. Toplum, bu değerler sayesinde huzurlu, mutlu ve bir arada yaşayabilir.